Dubai'nin kuyumcular çarşısı 100 yılı aşkın bir süredir baharat, inci ve altın tüccarlarının uğrak noktalarından biri oldu. Ticaret ağı o kadar sağlamdı ki Dubai Altın Şehir olarak anılmaya başlandı. Resmi rakamlara göre altının ticaret hacmi 2020'nin ilk 9 ayında 41 milyar euroya ulaştı. Altın, petrolden sonra en değerli ihracat kalemi. Şehir, coğrafi yapısının getirdiği avantajı kullanarak altın rafinerisinden kuyumculuğa, değerli maddeyi kazanca dönüştürmeyi başardı.
Here at Al Etihad, they refine and convert gold into investment-grade bars.
El Etihad da burada altın rafine edilerek külçe haline getiriliyor.
They supply to bullion banks and traders, but also to jewelry wholesalers, with the whole process carried out right here on site.
Bankaların yanı sıra kuyumculara da tedarik sağlanıyor. Tüm bu işlemler buradaki merkezde yürütülüyor. El Etihad ayrıca altının sevkiyatından, sertifikalandırılmasından ve kalite kontrolünden de sorumlu.
I encourage people only to invest in gold.
Herkese sadece altına yatırım yapmasını öneririm.
And I see the whole circle is completed here in this city, especially the infrastructure and the stability and the security.
Altınla ilgili tüm süreç, altyapısı, istikrarı ve güvenliği sağlam olan bu şehirde dönüyor.
This is the final product.
Bu, ürünün 10 kilogramlık son hali.
It's 10 kilos of gold.
Diğer yatırım araçları gibi bunun da fiyatı değişken.
Like any commodity, its price can change, but at current market rates, it's worth just shy of 454,000 euro.
Ancak mevcut piyasaya göre şu anki değeri 454 bin euronun biraz altında. Bu noktada toptancılar devreye giriyor. Abdullah ailesi tarafından 1955'te Cavara'da kurulan şirket gibi altın, mücevher ve elmas ticaretinde uzmanlar.
In any point of a time, there is 40, 50 tons available on the market, either on the retail front or on the wholesale.
İster toptancılarda olsun, ister perakende pazarında herhangi bir anda piyasada 40-50 ton altın bulunuyor.
And due to the big numbers that we do turn over, our prices
Büyük rakamlardan dolayı da fiyatları düşürebiliyoruz. Sonuçta dünyanın en rekabetçi sektörü.
become the world's most competitive prices.
Şehirde kuyumculuk ve altın sektörü etkili bir şekilde denetleniyor. Kar amacı gütmeyen Dubai Altın ve Mücevher Grubu'nun 700 üyesi bulunuyor.
We are self-disciplined and with a lot of government compliances and control that we have, that lead us to have a perfect product.
Hükümetin kurallarına uymak, yasalara saygı göstermek, işimizi doğru yapmak bizi mükemmel ürüne yaklaştırıyor.
Her yıl dünyanın altın stoğunun %20 ila 40'ı Dubai'den geçiyor ve çoğu altın pazarında yerini alıyor. Sadece bu 1 kilometre karelik alanda 300 dükkan bulunuyor. Dubai'de borsa sabah 6'dan gece 11'e kadar açık. Dolayısıyla altın tüccarları bu zaman diliminden de faydalanıyor. Avustralya'dan ABD'nin batısına kadar her zaman dilimini kapsayan nadir borsalardan biri.
For me, the heart of the gold industry in the UAE is in fact where we are today in Dubai's Gold Souk.
Bana göre altın sektörünün kalbi Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Hatta burada Dubai'deki kuyumcular çarşısında atıyor.
Bu da sonsuz bir başarı hikayesi sunuyor.
And what's made it such a lasting success?
Look, it's the people, it's the infrastructure, it's the leaders who allow business to flourish.
Sektörün daha ileriye gitmesinin arkasında buranın altyapısı ve burayı yöneten liderler var.
It's bustling. There's tourists all around us.
Etrafımızda turist dolu. Burada yaşayanlar var, altın almaya gelenler var.
There's people that live here that are coming to shop and buy gold.
Altın neden popülerliğini hiç yitirmiyor?
What's the enduring popularity?
It's simply the most cost-effective place in the world to buy gold jewelry.
Çünkü burası dünya genelinde altını en ucuz alabileceğiniz yer. Dünyada altın vergilendirmesi yüksek.
Around the world, the taxation is very high.
Altın alabileceğiniz, paranızın karşılığını en iyi şekilde alabileceğiniz bir yer.
This is the best place to buy. You get the most value for your money.
Dubai'de turistlerden altın için gümrük vergisi alınmıyor. Çoğu ya kuyumcular çarşısında ya da şehrin diğer tarafındaki Altın ve Pırlanta Parkı'nda alışverişini yapıyor.
We make the jewelry here and all the setting work, product work, which is 85% we make own products here.
Burada altını işliyoruz. Mücevherlerin %85'i burada üretiliyor. Altına her zaman rağbet var. Kuru endeksi değerli madenlerden biri.
Gold is always is popular. It's one of the metal which is connected with currency.
Salgın döneminde de insanlar yatırım tercihini altından yana kullandı.
<laughs> People prefer to invest gold.
Salgın döneminde her sektörde olduğu gibi mücevhere de talep azaldı. Fakat 2020'nin son çeyreğinde altın ticareti yeniden hız kazandı ve Dubai'de bu trendin devam edeceğine inanıyor.